Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâcetihi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kim bir kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Aziz müminler, milletçe zor zamanlardan geçiyoruz. Tek yürek, yek vücud olup yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Acılarımızı hafifletmeye, umutlarımızı diri tutmaya devam ediyoruz. Allah'a gönülden bağlı müminler olarak inancımız odur ki, bu sıkıntı bulutları ilahi rahmet rüzgarlarıyla dağılacaktır. Hayır ve bereket kapıları dua, kardeşlik ve dayanışma anahtarıyla açılacaktır. Gönüllerimiz huzur ve sekinete kavuşacaktır. İman dolu yüreklerimiz selamet bulacaktır inşallah. Zira müminlerin velisi ve yardımcısı Yüce Allah'tır. O bize bizden daha yakındır. Her halimizi bilen, bize metanet ihsan eden, gönlümüze ferahlık veren O'dur. Kıymetli Müslümanlar, afetler karşısında imanımızdan güç almak, duaya sığınmak kulluğumuzun bir gereğidir. Evet, bugün gönlümüzü duaya açma, halimizi Cenab-ı Hakk'a arz etme vaktidir. Sonsuz kudret sahibinin yardım ve inayetini dileme vaktidir.
Yüce Mevlamızın "Üd'ûni estecib lekum", bana dua edin, duanızı kabul edeyim emrine icabet etme vaktidir. Üd'û rabbekum tezarru'an ve hufye. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin buyruğuna kulak verme, samimi yakarışlarda buluşma vaktidir. Bugün depremin sebep olduğu yıkımla mücadele eden milletimiz için Yüce Rabbimizden rahmet, metanet, güç ve kuvvet dileme vaktidir. Değerli müminler, böylesi zor zamanlarda millet olmanın gereği kardeşlik ruhumuzu canlı tutmaktır. Duyarlı ve samimi olmak, birbirimizin derdiyle dertlenmektir. Darda kalan kardeşlerimizin işini kolaylaştırmak, afetle sarsılan dünyalarına güven aşılamaktır. Kimsesiz, yalnız ve yardımsız olmadıklarını onlara hissettirmek, ellerinden tutmaktır. Bilhassa çocuklara kol kanat germek, öksüz ve yetimlerin hamisi olmaktır. Şüphe ve endişeye, fitne ve fesada asla fırsat vermeden erdemlerimizi yaşatmanın, kardeşlik ahlakını yüceltmenin şimdi tam zamanıdır. Aziz Müslümanlar, peygamberlerinin azmi neticesinde onlara lütfettiği çareyi bize de ihsan etmesi için Yüce Rabbimize dua edelim. Üzerimize sekinet yağdırması, gönüllerimizi onarması, yaralarımıza derman olması için ona yalvaralım. Yüreklerimizi birbirine kaynaştırması, birlik, beraberlik ve kardeşlik şuurumuzu daim kılması için ona niyazda bulunalım. Bu vesileyle ahirete irtihal eden kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan bir kez daha rahmet, yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Yüce Rabbimiz aziz milletimize ve bütün insanlığa bir daha böyle acılar göstermesin.